E, Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali, merhabalar, günaydın Washington'a. Nedir kararın detayları?
Evet, yayınlar Afşin. Aslında bir olumlu bir olumsuz haber olduğunu söyleyebilirim. Hı hı. Anayasa Mahkemesi Halkbank yargılanmalı kararını desteklemedi. Yani alt mahkemenin, New York'taki mahkemenin kararı yeniden gözden geçirmelerini ve ona göre ilerlemelerini istedi. Ancak Anayasa Mahkemesi Halk Bankası'na yabancı bir devlet kurumu olduğu için dokunulmazlık hakkı da tanımadı. Bu da yedi evet ikiye hayırla oldu. Yüksek Mahkeme bankanın yabancı ülkelere karşı açılan davalarda Amerikan mahkemelerinin yargı yetkisini sınırlayan yabancı egemen dokunulmazlıklar yasası e, kapsamındaki e, bunu kabul etmediğini belirtti. E, yani dediğim gibi bir olumlu bir olumsuz var. E, New York Mahkemesi tekrar bu yargılamayı gözden geçirmesini istediği belirtildi. Ancak Halk Bankası'nın istediği bu davada yargılanamayız, dokunulmazlık hakkı var Amerikan yasalarına göre e, savunmasını da kabul etmedi diyebilirim.
Peki ne manaya geliyor davanın süreci, buradaki hukuki süreçle ilgili olarak bugün e, açıklanan karar?
Şimdi tabii çok uzun bir süreç, yani yıllardır Halk Bankası'nı konuşuyoruz.
Hı.
O nedenle bir olumlu haber, Halk Bankası'nın New York Mahkemesi'ndeki e, yargılanmalı ve suçlu bulunmasıyla ilgili tekrar gözden geçirmesi, yani Anayasa Mahkemesi'ne bir uyarısı olduğunu görüyoruz. Yani tamamen e, Halk Bankası'nın İran'ın Amerikan ekonomik yaptırımlarından kurtulmasına yardım ettiği iddiasıyla A B D'nin e, suçlu bulmasını e, önlediğiyle ilgili teklifi e, desteklemedi. Yani New York Mahkemesi'ne bu konuda sen tamamen haklısın demedi. Bu yargılamayı tekrar gözden geçir dedi. O nedenle bu süreç tekrar New York Mahkemesi'ne gidecek. Aynı şekilde Halk Bankası'nın güçlü şekilde belirttiği e, savun e, dokunulmazlık hakkı da e, kabul edilmedi. O nedenle biz Afşin bunu, bu davayı daha çok uzun süre gitgellerle konuşacağız gibi görünüyor.
Ee, Ali Çınar, şunu da merak ettim. Ee, bu evet hukuki bir süreç, ancak siyaseten bakış nedir bu davaya? Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasındaki ilişkiler açısından da bir yansıma, bir okuma yapabilmek mümkün mü?
Şimdi Türk-Amerikan ilişkileri açısından bilhassa federal yönde Biden yönetimi kesinlikle yargı sürecine karışmıyor. Bunun altını çizmekte fayda var.
Yani e, Türkiye'de on dört Mayıs'tan sonra, seçimlerden sonra ne olursa olsun sonuçta yargı süreci devam edeceği için federal hükümet buna müdahale etmeyecektir. Bunu belirtmekte fayda var. Yalnız Anayasa Mahkemesi'nde son toplantısında, yani bugünkü verilen karardan önce iki üç ay önce yapılan toplantıda bazı üyeler Halk Bankası'nın yargılanmasının yanlış olduğu ile ilgili bazı yorumlarda bulundular. Yani o zaman biz Küba'yla, Venezuela'yla diğer gidip bir yerel eyaletteki mahkeme diğer ülkeleri de o zaman yargılasın. Böyle şey olur mu diye yorumda bulunmuştu. O nedenle çok karmaşık bir süreç ama ben direkt olarak Türk-Amerikan ilişkilerine Halk Bankası'nın etkileyeceğini zannetmiyorum. Ama tabii ki Türkiye'nin sonuçta bir ceza ödeyip ödememesi, bunun Anayasa Mahkemesi'nde tartışılması, bir örnek temsil etmesi de tabii çok önemli Afşin.
Peki, çok teşekkürler Ali Çınar'a, e, Halkbank'la ilgili bu kararın Amerikan Yüksek Mahkemesi'nden detaylarını bize de aktarmış oldu. Saat elli bir oldu arkadaşlar.